Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin çarşısına hoş geldiniz. Sizler için Doge acil videosu hazırlamak istedim. Doge'de bir iki günden beri biraz daha yönü var demiştim. İşte yönü bu. Tam on ikiden yine vurduk arkadaşlar. Bugün yüzde yüz on beşlik bir prim gerçekleştirdi. Şu an bir geri çekilmeyle şu anda yüzde yüz sekiz civarında e, Doge'de pozisyon var arkadaşlar. Ha bu ne olur? Devam eder mi? Bakacağız grafiğine. Doge'yi inceleyeceğiz şimdi. Doge'yi incelemeden önce de e, arkadaşlar şöyle bir şey var. E, böyle ani yükselişler oldu mu borsa işlem borsada işlem yapmak oldukça zorlaşır. Çünkü e, ya çalışma var derler ya, ya da açmaz. Beklersiniz açılacak diye. Bazen öyle oluyor. Hemen hemen çoğu borsalarda şu an anlık hareket böyle. Giriş yapamıyorsunuz arkadaşlar. Sorun var diyorlar, problem var diyorlar. Bu şekilde devam ediyor. Çünkü bunların yeni değil, her zamanki yaptıkları şeyler. Bu da normaldir. Aslında bir yerde güzel. Neden biliyor musunuz? Şimdi milyar dolarları olan var, milyon dolarları, euroları olan var. İşte onlara ani tepeden satışlarını, işte stop loss koyanları, long short pozisyonları açanları biraz da engellemiş oluyorlar arkadaşlar. Onların kazanacağı parayı ellerinden almış oluyorlar. Ama öyle aylık, iki aylık, üç aylık yatıranlar, orta ve uzun vade yatıranlar için problem yok. Onlar şöyle geçsinler karşısına. Rahat rahat e, onları izlesinler arkadaşlar. Çıkışın zevkini sürsünler. Bakınız şu mumların zevkini sürün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on beş dakikalık grafiğine bakacak olursak füze gibi dikti mumları. Yer kalmadı tabelada. Gördüğünüz gibi. Yer yok arkadaşlar. <laughs> Bakınız aynı hareket, aynı hareket, aynı hareket ve yön yukarıya arkadaşlar. Şu anda yüzde yüz on üç yükseliyor işte. E, saatlik grafiğine bakacak olursak gördüğünüz gibi saatlik grafiğinde de bakınız bir, iki. Yani şu yükselişi mutlaka tamamlayacaktır arkadaşlar. Onu bugün çizip gösterdim size. Tekrar gösteriyorum. Bakınız bugün dedim ki Sabahki yayınımda şurası şurası olacak arkadaşlar. Ne var? sıfır nokta kırk iki ile sıfır nokta elli, yani yarım sente kadar yolu var arkadaşlar. Şu anda sıfır nokta otuz dokuz civarında devam ediyor. Yine bunun analizini on ikiden vurduk bugün. İşte iki saatliğimize bakacak olursak gördüğünüz gibi iki saatlik grafiğinde de yolu var arkadaşlar. Ee, Doge'nin. Doge'nin pozisyonu bu. Doge aldı başını gidiyor. Doge'de rally devam. dört saatlik grafiğine bakacak olursak Doge'nin gördüğünüz gibi dört saatlikte de yükseliş trendi devam ediyor. Günlüğü zaten keza şurası on altı Nisan'ın, burası on beşin. Bakın on beş Nisan, on dört, on üç, on iki, on birde başladı arkadaşlar. on bir Nisan'da başladı. Devam, devam. iki, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı gün. iki, dört, altı günden beri yükseliyor. Ha, Dogecoin haftada dört, yani bir haftada, yani şurası dört yüz, yüzde dört yüz otuz bir arkadaşlar. Günde de yüzde yüz seksen civarında, yani yirmi dört saatlik yükselişi yüzde yüz seksen. Son yani on iki saatlik yükselişi ise yüzde yüz on beş arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz yüzde yüz on beş. Osilatör grafiğine bakalım ne diyor? Hala güçlü al sinyali veriyor arkadaşlar. Bugün dediğim gibi hala osilatörümüz güçlü al sinyali vermekte. Bunu da sizlere bildirmek istedim. Ee, Doge. Doge'ye böyleydi arkadaşlar. Doge'nin peşinden yine bir arkadaşımızın yazdığı e, Revani coin'imiz var. R V N altcoin. Bunda da şöyle e, on beş dakikalık grafiğinden bakalım arkadaşlar. Durum ne oluyor? E, kendini yukarı atmaya çalışıyor. Şu an düzeltmede arkadaşlar. Çünkü şöyle bir bakacak olursak, e, haftalık grafiğinden bakacak olursak gördüğünüz gibi e, bunda bir güzel yükseliş yapmış. Ne zaman yapmış arkadaşlar? on beş Şubat, e, yirmi iki Şubat derken ne zamana kadar yapmış? yirmi iki Mart'a kadar yükselişteymiş bu. Daha sonra düzeltmeye geçmiş arkadaşlar. İşte on iki Nisan'da tekrar kafayı kaldırmış düzeltmeyi bitireyim diye. Ee, biraz daha yatay seyri var arkadaşlar. Ee, haftalık grafiğinde gördüğümüz gibi. Saatlik grafiğine bakacak olursak e, bunun düşüş trendi devam etmekte saatlik grafiğinde. E, gördüğünüz gibi şuradan çizersek düşüş devam ediyor. Şu anda e, yüzde on gibi bir düşüşü var. Saatlik grafiğinde de böyle. Haftalık, e, iki saatlik grafiğine bakacak olursak Eğer, eğer şuradan geri dönerse ilk geleceği yer şurası olur arkadaşlar. Şurası ilk geleceği yer olur. O da sıfır yirmi bir olur. Şu anda sıfır yirmi e, seviyelerinde hareket etmektedir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, bugün e, sadece Dogecoin'in aciliyeti için video yapmıştım ama arkadaşımız e, bunu istediği için de buna da kısa bir yorumunu yapmış olalım dedik. dört saatlik grafiğimizde de gördüğünüz gibi düşüş trendi devam ediyor. R V N'nin arkadaşlar, Raven Coin'in durumu bu. Gördüğünüz gibi bu. Yani e, böyle bir pozisyonda var. Her an düzeltmesini bitirecek bir pozisyonu yok. Yatay seyri devam edecektir arkadaşlar. E, şimdilik bu kadar. Sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Dostça kalın arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. E, Kripto Coin çarşısını izleyenler kazanıyor arkadaşlar. Doge'den yüzde dört yüz, yüzde beş yüz kar aldılar. Kripto Coin çarşısını izleyenler. Hepinize bol şans diliyorum. Güle güle harcayın. Güle güle kullanın arkadaşlar. Görüşmek üzere bir dahaki videomuzda. Hoşça kalın.